Hazır mısınız? Açıklama
Asıl konumuz tabii ki Kur'an'a saygısızlık ve saldırı. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Estağfirullah. Yuridûne liyutfi'u nûrallahi bi efvâhihim vallahu mutimmu nûrihi velev kerihel kâfirûn. O kafirler ağızlarıyla, yani sanki üfürükle Kur'an'ın nurunu söndürmek isterler. Ancak onlar çirkin de görse, onlar kendini yırtsa da Cenab-ı Hak mutlaka o nurunu tamamlayacaktır. Onlar kerih de görse, çirkin de görse Allah inşallah nurunu tamamlayacaktır. Evvela bunu belirtelim. Rabbimiz zaten Kur'an hakkında İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. O Kur'an'ı biz indirdik ve onu muhafaza edecek de biziz diyor Rabbimiz. Yani kıyamete kadar kimse Kur'an'ın nurunu söndürmeye asla gücü yetmeyecektir. Bizler onların inadına daha çok Kur'an'ı okuyacak, daha çok Kur'an'ı anlayacak, doğru okumaya, doğru anlamaya, Kur'an'ı ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlamaya çalışacağız. Evet, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben Rabbimiz buyurdu ki, Estaizu billah ve len terza ankel yehudu ve len nesara. Yani o Yahudi ve Hristiyanlar, ey Habibim senden asla razı olmazlar, senden memnun kalmazlar. Nasıl? Hatta tettebi'a milletehum. Sen onlardan bir millet oluncaya kadar senden razı olmazlar. Yani mutlaka onların dinine gireceksin, onlardan olacaksın ki o zaman e, onlar senden memnun kalmazlar. Evet. Ve Rabbimiz yine hemen mealen, ey iman edenler, kesinlikle kafirleri, Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyiniz. Çünkü onlar birbirlerinin dostudurlar. Kim onlardan yüz çevirirse işte bendendir diyor Allah Resulü. Ve bizdendir. İslam ümmetindendir. Ve kim onlara ittiba eder, onlara uyarsa onlar da onlardandır. Aleyhissalatü vesselam da buyurdu ki men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim kafirlere, Yahudilere, Hristiyanlara benzemek isterse, yani onları önemserse onlar da onlardandır buyurmuştur. Evet. Şimdi biz Bunların yaptıklarına diyoruz ki siz ne yaparsanız yapın, Allahu Teala bu Kur'an'ını muhafaza edecektir ve mutlaka nurunu tamamlayacaktır. İnşallah tabii ki ben şöyle dua ediyorum. Daha evvel de Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili onun karikatürünü, onu rencide etmek için yapan birinin feci sonunu hepimiz gördük. Cayır cayır arabasında yandı. İnşallah bunu yapanların da sonunu aynen olacağını. Tabi bu dünyadaki, çünkü Cenab-ı Hak dünyada bir rezillik, bir meskenet vereceğiz. Ve ahirette de elim ve şiddet azapla onları azaba düçar edeceğiz. Rabbim inşallah onlara bu azabı tattıracaktır. Rabbim bizleri muhafaza buyursun. İnşallah Rabbim bu üç ayların hürmetine, Kur'an'ın hürmetine, zulmünden bizleri muhafaza buyurur. Lillahi Teala'l Fatiha.
Avrupa, Avrupa Birliği'nin artık tamamen diyebileceğim terör yuvası olan bu, kuluçka yuvası olan bu lanet olası ülkenin daha önce Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a karşı yapmış olduğu bir saygısızlığın yanı sıra şu an Türk'ün sabrını zorlamaktan başka yaptığı bir şey yok. İkinci kez şu an İslam'ın bir buçuk milyar nüfusu olan İslam'ın, Müslümanların sabrını zorlamakta üç ayda gitmiş bu mübarek günde bir kez de yapmış olduğu saygısızlık, Kur'an'a karşı yapılan saygısızlığı şiddetle kınıyoruz biz. Herkes şunu bilsin ki Türk'ün sabrını zorlamak gerçekten yapılabilecek en, en kötü şeydir. Evet, düşmanın bile asla Türk'ten savaşmak gibi niyeti olmaz. Şeytanın bir Türk'ten savaşmak gibi korkusu varken bu İsveç neye güveniyor? Neyine güveniyor? Kalktı bugün Kur'an'ı yakmak neyin, neyin hesabını yapıyorlar? Biz bugün İncil'e saygısızlık yaptık mı? Tevrat'a saygısızlık yaptık mı? Bugün Zebur'a saygısızlık yaptık mı? Hayır. Ama biz bütün dört dilde saygıyla davranıyoruz. Biz İslam'ın, Müslümanların bütün şartlarını yerine getirmeye çalışıyoruz biz. Bütün Müslümanlar, Müslümanlar elimiz şu ayakta. Türkiye ayakta. Biz burada seslenmek istiyoruz. Kur'an-ı Kerim'e yapılan saygısızlık bize yapılan saygısızlıktır. Biz bugün eğer buna sessiz kalırsak dinsiz şey, şeytandan farkımız olmaz. Bir kez daha sesleniyorum ben. Ey İsveç! NATO etmek istiyorsan Türkiye'nin dediğini yapmak zorundasın ama buradan artık bundan sonra NATO'ya girmesi bunlar mümkün değil. Biz Türk halkı olarak kesinlikle bu İsveç'in NATO'ya girmesinden karşıyız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sesleniyoruz biz. Değerli milletvekillerimiz, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bundan sonra İsveç'in neye mal olursa olsun NATO'ya girmesine kesinlikle kabul etmeyin lütfen. Ve yapılacak bundan sonra milletvekili seçimlerinde nasıl ki bir Avrupa Birliği, Amerika şeytanın kendileri bugün milletvekillerini yemin ettikleri zaman İncil'e basıp da yemin ettiriyorsa artık bundan sonra bizim de milletvekillerimizin Kur'an'ı el basaraktan yemin etmelerini istiyoruz biz. Bundan sonra milletvekillerimizin, meclise giren milletvekillerimizin yüzde doksan dokuzu Müslüman dediğimiz ülkemizde artık bundan sonra bundan sonrası için Kur'an-ı Kerim'e el basarak yemin etmesini istiyoruz biz. Mecliste bir, bir an önce bunun şeriatı şeriat. Biz kendi Kur'an'ımız, biz kendimiz Kur'an'a eğer bu saygı göstermezsek, biz bunu başımızın tacı etmezsek, işte gördüğümüz gibi İsveç'teki bir Yahudi, bir Hristiyan kalkıp gözümüzün önünde Kur'an yakabiliyor. Canımızı acıtabiliyor. Ama şunu bilsinler ki asla Kur'an nuru sönmeyecektir. Asla bizi geri adım at, at, atılamayacaklardır. Biz bu Kur'an uğruna ölmeye, şehit olmaya, şehadet, şerbet içmeye Rabbim bize her zaman nasip etsin inşallah. Dolayısıyla bir kez daha sesleniyorum. Lütfen kimse Türk'ün sabrını zorlamasın. Bu mübarek üç aylarda kimse bizim sabrımızı zorlayıp da Türk'ün sabrıyla oynamasın. Türkler bir şeye benzemez. Bizim düşmanlığımız da fecidir, dostluğumuz da fecidir. Dostluğumuz varken bence düşmanımızı karşılanmasınlar. Gerekirse biz bugün içinde bu şehadet şerbeti içmeye razıyız. Her gün şehadet veriyoruz. Bir çatıl, bir çakıl toprak için, ülkemizin çakıl, ama Kur'an-ı Kerim için ölmeye bugün hepimiz burada hazırız. Bunu kesinlikle ve kesinlikle şu olsun diye değil. Hangisi korkar kaçar buradan? Kim şehadet şerbeti içmek istemez? Kim Kur'an uğruna cihat etmek istemez? Rabbim bizi buradan muafa, buradan muaf, mahrum bırakmasın inşallah. Rabbim bizi her daim Kur'an'ın emrinde güzel bir şekilde yaşamayı nasip etsin. Tekrardan burada biz sesleniyoruz. İsveç şaşırma, sabrımız taşırma. Sabrımız taşarsa Türkiye şu an ayakta. Türkiye'nin her ilinde böyle boykotlar oluyor, bu protestolar oluyor. Bir kez daha sesleniyoruz biz. Bizim sabrı taşırmak sadece şu an İsveç bayrağını yırtmakla olmuyor. Bunu yakmakla olmayacak. Ama şunu bilsinler ki bizi oraya getirmek, bizi oraya getirmek herkesin gitmek istediği bir yerdir. Dolayısıyla tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Yakın abi, yakın.
Yaktım abi geç.
Yakın abi, yakın.
Ben de bir faydalı. Yanma orada. Ben kendime ısıtayım burada. Bravo.
Yani biz bunu gerçekten şiddetle kınıyoruz biz bu olayı. İsveç şu an terör yuvası olmuş. Türkiye düşmanlarının olduğu bir birleştiği bir yer olmuş. Dinimize saldırı var, ülkemize saldırı var, Cumhurbaşkanımıza saldırı var. Biz bunu şiddetle kınıyoruz biz. İsveç şaşırma, sabrımızı taşırma diyoruz burada biz.
Şimdi bunu da böyle bilelim. Bu Yahudi ve Hristiyanlar kuyruk acısı var hala.
Evet.
Arap kardeşlerimizden Tarık bin Ziyad'ın o Endülüs'e girmesini hala çekemiyorlar. Onun intikamını almak istiyorlar. Alparslan'ın, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesinin kuyruk acısını hala çekiyorlar. Onun intikamını almak istiyorlar. Ey Türk kardeşim, ey Kürt kardeşim, Salahaddin Eyyubi'nin Kudüs'e girmesini bunlar hazmedemiyor hala. Onun kuyruk acısı, Ayasofya'nın açılmasının kuyruk acısı. Onun için uyanık olmamız, Kur'an'a sımsıkı sarılmamız lazım. Allahu Teala diyor ki, hepiniz topluca Allah'ın ipi olan Kur'an'a sarılın, ayrılmayın, toptan onun emir ve yasaklarına uyun ki sizler dalalete, sapıklığa asla düşmeyesiniz.
Gelin beyler.
Evet.
Hepiniz Kur'an sahip çıkacağımız and için hep beraber. Kur'an el basın. Gelin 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 gelin. Gelin.
Evet.
Evet hocam.
Cenab-ı Hak Kur'an'ın izinden bizleri ayırmasın.
Amin.
Rabbim bu Kur'an'ı bize şefaatçi etsin.
Amin.
Dünyada da ahirette de.
Amin.
Rabbim bu Kur'an vasıtasıyla gökten bereketini yerden, e, gökten rahmetini yerden bereketini eksiltmesin.
Amin.
Üzerimize hayırlı yağmurlar, karlar yağdırsın.
Amin.
Rahmetini bizden, ümmeti Muhammed'den, İslam aleminden ayırmasın inşallah.
Amin.